Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen hediyeleri açıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Merhaba civcikler. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz çok hastayım. <coughs> Sesim biraz çok kötü. Gerçek hayatta yalan söylemiyorum. Bir geçmiş olsunuzu alırım. Zaten sesimden belli zaten hasta olduğum. Ve bu hediyeler enerji gönderiyor arkadaşlar. Çok ama çok teşekkür ederiz şimdiden. O zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk hediyemizi Yağmur açsın. Ben açacağım, ben açacağım, ben açacağım, ben açacağım. Arkadaşlar ilk başta ben şuradan köşelerden açmak istiyorum. Şu köşelerden. Tamam, seç bakalım. Ben bunu seçtim. Kırmızı. Haret pembeyi seçmedin kızım. Ya anne. Hadi bakalım. Anne çok sert açamıyorum. Açarsın açarsın. Bu neymiş? Anne bu bana olmaz ki. Adı neydi? Ece. Tamam bak, oku bakalım mektubunu. Nerede Ece? Bakayım nerede yazıyor Ece? Ece. Tamam. Bakıyorum. Merhaba Tuğçe abla. Bu hediye sana aldım. İnşallah beğenirsin. Ve ismimi oku lütfen. Ece çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Ececiğim. Ya bana almış. Ben hemen deneyip geliyorum bunu. Hemen deneyeyim. Hemen deneyip geliyorum. Tamam anne. Evet arkadaşlar. Böyle oldum. Arkadaşlar böyle oldum. Terliklere bayıldım. O kadar güzel ki. Ececiğim sana buradan o kadar teşekkür ederim ki. Çok teşekkür ederiz. Ben hemen kıyafetimi giyineyim. Tamam Ece, çok teşekkür ederim bu arada. Bayıldım yani. Tamam. Sıra arkadaşlar, sıra. Ece'nin mektubunu koyduk. Evet, oraya koymuştuk. Sırada arkadaşlar şey açsın. Şey açsın Eren. Ben açayım. Annem. Şuralardan açacağım. Şunu açmak istiyorum. Tamam oğlum, aç bakalım. Öyle paketler paket yapmışlar ki sanki şey içine ölü koymuşlar. Gerçekten ya, o kadar şey ki arkadaşlar. Bu zaten belli kime yolladığını. Evet belli, kızıma yolladı. Üstünde ne yazıyordu? Sıla. Sıla. Şu arkadaşlar. Tamam okuyorum. Mektup gönderenler de var.
Merhaba Tuğçe abla. Bu zaten oyuncak belli çimen. Yağmur'u aldım. İnşallah Yağmur güle güle kullanır. İyi oyunlar. Hep bu oyuncağı oynarsa çok sevinirim. Bir yıldır sizi izliyorum. Lütfen videoda da adımı söyleyin. Tuğçe diyorum ya. Öf. Sıla. Adın Sıla. Arkadaşlar, Sıla'nın kanalını buraya koyuyorum. Sıla'nın kanalını koydum buraya. Cidden abone olun. <laughs> Sıla'cığım çok teşekkür ederiz. Hadi gel bakalım kızım. Ya çok güzel. Ya yedim bunu ben. Çok teşekkür ederim Sıla. Çok güzel. Çok bayıldım. Çok teşekkür ederim Sıla'cığım. Evet, hadi bakalım. Şimdi de arkadaşlar sen aç, ben açayım ya. Allah Allah. Arkadaşlar, şu köşelerden yeşil alacağım. Açıyorum. Oha, bu ne? Bakalım, bakım şeyi. Aa, inanılmaz bakım arkadaşlar. Şöyle bakım yapıyoruz. Kimmiş bakalım? İsmi yazıyordu da Maya. Evet, Maya'ydı. Maya'nın mektubu hangisiymiş? En altta da kesin. Hayır. İşte Maya'nın mektubu. Pembe pembe, çok güzel. Galiba pembe rengi çok seviyor. Anne ne yazmış? Oku oku. Ben selam Tuğçe abla. Ben Maya. İnşallah adımı söylemişsinizdir. Söyledim. Bunu sana aldım. Zaten belli zaten kime aldım. Güle güle kullan. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum hayatım. Çok teşekkür ederim Maya'cığım. Çok ama çok ama çok teşekkür ederim. Çok beğendim. Her sabah bu bakımı yapacağım. Hadi bakalım, koyalım buraya. Şimdi sen ver, aç bakalım. Tamam. Bana hediye almadılar mı? Sana almadılar. <laughs> Ya çok üzüldüm. Hadi bakalım, aç bakalım. Bakalım üstünde ne yazıyordu? Pınar. Bakalım Pınar. Pınar, Pınar, Pınar. Neredesin Pınar'cığım? Aa, mektup göndermemiş. Kimin bu hediye? Pembe renkli kızımın olsun. Tamam. Pınar'cığım adın yazılıyordu ama şey yok. Çok teşekkür ederiz Pınar'cığım. Çok teşekkür ederiz Pınar'cığım. Yağmur da inşallah Yağmur almışsındır. Bence bana aldı. Bence bana aldı. Hayır, pembeydi o. Çocuklar susun artık, kavga etmeyin. Neyse arkadaşlar, Pınar'cığım çok öpüyoruz seni buradan, çok teşekkür ederiz. Sıra sen aç bakalım kızım. Tamam anne, ben açacağım. Şu yalnız tek kalmış burada, ben bunu açmak istiyorum. Tamam, hadi aç bakalım.
Aa, inanılmaz, babam çıktı. <gasps> Aa baba sen çıktın. Lan bu benim mi? Baba senin saçın ya, görmüyor musun? <laughs> Baba çok komik. Bunu nereden buldunuz arkadaşlar? Ay çok güzel. <laughs> Ay çok güzel ya galiba bana. Aa, elinde tutunca uyuyor. Ya ismi neydi kızın? Kızdı baba, kız kız. Kız bakalım adı neydi? Adı tam görmedim ama galiba bilmiyorum baba. Nasıl bilmiyorsun kızım ya, çok beğendim bu hediye. Teşekkür etmek istiyorum. Bir bakayım adı neydi ya? Tamam. Aa baba gördüm adını da unutmuştum ben. Ha neydi? Ayşe. Ayşe, bakalım Ayşe'nin mektubu Ayşe. Buymuş Ayşe. Bakalım Ayşe'ye açalım. Bunu sen oku ya. Mektupları sen oku. Tamam. Merhaba Tuğçe abla. Bu hediyeye ben Emre abime gönderdim. Umarım beğenmiştir. Beğenmek ne kelime. Bayıldım. <laughs> Umarım beğenmiştir. Sizi çok seviyorum. Abi senden bir ricam var. Ricamı edersen seni daha da daha da daha da daha da çok severim. Zaten öyle seviyorum ama yine de söyledim. Bunu yatınca yanında uyuttur. Tek isteğim bu, ne olur yazmış. Ya tek iste yanımda yatızacağım onu, yanımda. Neydi adı ya? Ayşe. Ayşe'cim çok teşekkür ederiz. Çok ama çok teşekkür ederim. Ben buna bayıldım. Bu yanımda kalsın ya. Yok hayatım, oraya koy. Ya çok güzel ama. <laughs> Emre çok beğendi. Sıra ben açayım. Tamam. Şunda gözüm kaldı. Tek duruyor burada. Hadi bakalım. Aa, bakalım bunu kim almış? Ne yazıyor üstünde lan? Sıla. Yok. Üstünde Sıla yazıyordu. Sıla. Aa bu ne ya? Bakalım kime yollamış Sıla. Şurada Sıla'cığım. Abla ben Sıla. Umarım hediyemi beğenmişsinizdir. Bu oyuncak, yani bunu Yağmur'a aldım. Yağmur'un bayılacağını biliyorum. Çünkü çok güzel bir hediye. Buna bayılabilir. Şimdiden geçmiş olsun. Yani hastaneye kaldırabilirsiniz. O kadar güzel şey aldım ki. Kutuyu açın ve bakın. Aa ne almış? Hadi gel bakalım Yağmur sana almış. Bakayım ne almış. Ama oyuncak dedi yani. Gerçek bir şey demedi yani, bilmiyorum.
Ben bir şey hissediyorum da Yağmur yani buraya bayılacak gibi. Hadi bakalım Yağmurcuğum, aç bakalım. Anne. Efendim kızım. Anne. Sana aldı ya bunu. Allah Allah, ben makyaj yapmıyorum. Kızım sana aldı, oyuncak bunlar. Şaka mı bu? Hayır, şaka değil. Aa Sıla. Bayıldım buna çok ama çok teşekkür ederim. Bir de gerçek gibi. Zaten bunlar gerçek de. Ay Sıla, çok teşekkür ederim ya. Sıla, ben seni yiyeceğim ya. Çok ama çok teşekkür ederim Sıla. Anne çok güzeller. Ya yerim seni kızım. Çok teşekkür ederim Sıla. Öpüyorum seni. Evet arkadaşlar, şimdi Eren açsın. Tamam. Benim şunda gözüm kaldı. Tamam, aç bakalım oğlum. Anne yardım et, açamıyorum. Tamam, yardım edeyim. Oha. Kızım sana almış galiba bunları da. Bilmiyorum, anne sana da almış olabilir. Tamam, bakıyorum kim almış. Üstünde şey yazıyordu. Ne yazıyordu ya? Üstünde Deniz yazıyordu. Erkek mi kız mı? Kız ya. Deniz işte bu. Merhaba Tuğçe abla, bu hediyeyi ben sana aldım. Yağmur'a aldım hissedebilirsiniz ama Yağmur'la sen içinizde birlikte kullanın lütfen. Beğeneceğinizi biliyorum. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Ya teşekkür ederim. Yağmur sana orta kalmış. Bakayım. Oha. Bak çiçeğe. Aa, inanılmaz çok güzeller. Anne çikolata yiyeceğim. Güzel mi? Güzel. Tamam bakalım, koyalım şunları da. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Az hediye kaldı zaten. Hadi bakıyoruz. Şimdi içeri ben açayım. Ben şunu açmak istiyorum. Yani çok büyük. Burada kalmış, takılmış. Tamam anne, aç bakalım. Hemen adı ne? Masal. Masal. Hadi bakalım Masal. Nerede Masal? Şu. Evet. Masal yazıyor üstünde. Açıyorum Masal'ın ismini. Merhaba Tuğçe abla. Bu hediyeye ben Yağmur'a aldım. Barbie evi. Umarım Yağmur abla beğenmiştir. Güle güle kullansın. Ve videoda da adımı söyleyin. Tabii söylerim. Masal. Adını söyledim. Çok teşekkür ederim Masal. Hadi bakalım sana almış kızım. Bana mı almış? Bakayım. Oha, Barbie evi. Evet kızım, Barbie evi. Anne çok güzel. İnanılmaz. Ben artık bayılmak istiyorum.
Anne ya ben bunu yerim ya. Ya çok teşekkür ederim Masal ya. Masal'a çok teşekkür ederiz. Masal ya seni ben yerim ya. Barbie evi almış. Anne ya. <laughs> Mutluluktan ağlayacağım. Çok güzel. Çok teşekkür ederim Masal. Evet. Çok güzelmiş. Gerçekten çok güzelmiş. Hadi bakalım. Şimdi hediyemiz Eren açsın artık. Tamam. Eren açalım. Ben mi açayım? Anne şu. Tam üstünde ne yazıyor? Üstünde ölçü. Ölçü. Bakalım ölçünün ismi neredeymiş? Şu. Evet, ölçü. Bakalım. Merhaba Tuğçe abla. Bu hediyeyi ben sana aldım. Güle güle kullan. Umarım her şeyde, her videoda bu termozu kullanırsın. Seni çok ama çok ama çok ama çok ama çok seviyorum. Bye bye. Ya çok ama çok teşekkür ederim. Ben seni çok seviyorum ölçücüm. Yerim ya. Her videoda kullanacağım. Söz veriyorum. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hadi bakalım. Son kutumuzu da artık Emre kapatsın bence. Tamam. Bakalım. Aa, burada galiba bana hediye yok. Üstünde ne yazıyor? Üstünde Selen. Hayır, Selen yazmıyor. Esma yazıyor. Esma ha. Okuyamıyorum arkadaşlar. Esma. Bakalım. Ve son Esma'nın hediyesi. Merhaba. Ay ben mektuplar okumuyorum. Tamam ben okuyayım. Merhaba Tuğçe abla. Bu hediyeye sana ve Yağmur'a ve Eren'e aldım. Abiyi alamadım. Emre abiyi alamadım. Emre abi kusura bakma. Çünkü param şu üçüsüne yetti. Ama söz başka bu videodan çekerseniz sana ne kadar şey alacağım. Söz veriyorum. Üzülme. Seni de çok seviyorum ama kusura bakma. Ya ne önemi var canım ya. Benim zaten hediyelerim var. Çok teşekkür ederim. Bu arada yine düşünmeni yerim senin. Gerçekten. Hadi bakalım bize ne almış. Hadi bakalım. Bu galiba benim. Ya inanılmaz. Oha. Bakalım. Aa, anne çok güzel. Ay çok güzelmiş. Hadi bakalım bu çöpük çok güzel arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Neydi ya ismi? Esma. Esma çok teşekkür ederiz. Bunu sana almış kızım. Bana mı? Oha çok güzel. Teşekkür ederim Esma.
Bunu da Eren almış. Ya teşekkür ederim. Teşekkür ederim Esma. Çok teşekkür ederim. Bunu yanımda yatıracağım. Ve bu da bitti. Hadi bakalım, videomuz artık bu kadar bence. Evet, artık hediye kalmadı. Evet, bence de. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı sakın ama sakın unutmayın. Sizleri çok ama çok ama çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Böyle tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olun, like atın. Görüşmek üzere. Mua, mua. Hediye için de teşekkürler. Bye bye. Bye bye arkadaşlar. Öptük. Kendinize iyi bakın.